Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'ya hoş geldiniz. Ben Stelyo. Bugün Yunanistan gündeminden öne çıkan başlıkları sizinle paylaşacağım. Tarihlerimiz yirmi Şubat iki bin yirmi beşi gösteriyor. Hadi gelin neler konuşuluyor bir göz atalım. Öncelikle Ta Nea gazetesi bugün Santorini adasının volkanik geçmişine yönelik kapsamlı bir araştırmayı yayınlamış. Burada Ege Denizi'ni kapsayan ve Türkiye kıyılarına kadar uzanan volkanik bir yaydan bahsediliyor. Evet, Türkiye'de işin içine katılmış çünkü coğrafya dediğimiz şey sınır tanımıyor. Bu yay geçmişte Ege Denizi'ni şekillendirmiş ve iki ülkenin de doğal bir mirası olduğunu gösteriyor. Tabii bu aralar pek sınırların ötesine bakacak durumda değiliz ama olsun, volkanik haritalar böyle söylüyor. Bir başka dikkat çeken haber ise savunma sanayi üzerine. Yunan basını, Fransa'nın Türkiye'ye Meteor füzeleri satışıyla ilgili çıkan gerilimden bahsediyor. Anlaşılan Fransa ve Yunanistan arasında tam bir poker oyunu dönüyor. Türkiye'nin savunma politikaları masada konuşuluyor ama komşumuzun da bu konularda epey kaygılı olduğunu görüyoruz. Tabii Fransa'ya karşı bu kadar hassas olunmasının sebebi de anlaşılabilir. Çünkü savunma sanayi dediğiniz domino etkisi gibi. Bir hamle diğerini tetikliyor. Bir diğer gelişme ise iş dünyasından geldi. Yunanistan merkezli Titan Cement, Türkiye'deki iştiraklerinden birinin yüzde yetmiş beşlik hissesini sattı. Anlaşılan Yunan sermayesinin Türkiye'deki ekonomik yatırımlarında küçülme yaşanıyor. Satışın değeri seksen yedi buçuk milyon dolar olarak açıklandı. İki taraf için de ekonomik hareketliliği gözden kaçırmamak lazım. Bakalım bu hamlenin etkileri ileride ne olacak? Gündemin bir diğer sıcak başlığı, Selanik'te tutuklanan bir Türk vatandaşı hakkında. Yunan polisi, İzmir'de işlenmiş bir cinayetle bağlantılı olan kırk dört yaşındaki bir zanlıyı yakaladığını açıkladı. Türkiye ve Yunanistan arasında adli alandaki işbirliği de dikkat çeken bir konu. Suçla mücadelede uluslararası koordinasyonun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. Şimdi de biraz kültür ve tarih diyelim. Yunan basını, İstanbul'da Ayasofya'nın yakınlarındaki bin beş yüz yıllık bir sarnıcın SEPA'ya dönüştürülmesine geniş yer ayırmış. Ne diyelim, kültürel mirası korumak konusunda fikir ayrılıkları yaşanabiliyor. Ama eminim bu tartışmalarda bir orta yol bulunur. Türkiye'de bu konunun yetkililer tarafından ele alındığı da ifade edilmiş. Şimdi sıra Yunanistan'ın iç gündeminde. Aşırı soğuk hava uyarısıyla devam edelim. Ulusal Meteoroloji Hizmetleri, ülke genelinde sert bir hava dalgasının etkili olacağını açıkladı.
Attika bölgesinde ve Girit'te şiddetli rüzgarlar bekleniyor. Bazı bölgelerde sıcaklıklar eksi yedi dereceye kadar düşebilir. Kış şartlarına hazırlıklı olmanın tam zamanı. Bir diğer önemli konu ise ülkenin altyapı sorunları. Reuters'ın haberine göre Yunanistan'da kullanılan içme suyunun yüzde ellisi borulardaki sızıntılar nedeniyle kayboluyor. Altyapı yatırımlarının artırılacağı söyleniyor ama bu mesele uzun vadede ciddi bir kaynak gerektiriyor. Su kaynaklarının giderek azaldığı bir dünyada böyle sorunların ciddiye alınması şart. Bir de casusluk skandalını unutmayalım. Aylardır gündemde olan telefon dinleme olayları basın özgürlüğünü tartışmaya açarken bu konuda alınan cezalar medya camiasında rahatsızlık yaratıyor. Görünen o ki bu mesele daha uzun süre gündemde kalacak. Bugünlük bu kadar diyelim. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.